Özelliğimi şuraya koysam mesela. Burada gafil avlayabilir miyim acaba onları? Solda hemen bir tanesi. Düştü. İki kişi kaldı.
Bir düşman kaldı.
Altta altta altta. Altta.
Altta mı?
Altta nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Çöz çöz.
Adamı kör ettim ama inşallah sövmemiştir bize.
İyi denemeydi.
Oranın ismini unuttum ya. Adamları söyleyecektim de.
Tamam. Bizim Viper mı kapatıyor burayı? Evet.
Aha.
Bir tane ortada adam var. Viper açılıyor. A'ya girdiler hala. A'ya giriyorlar. Kuruyorlar. They are planting A. A.
Spike yerleştirildi.
Kör atacağım.
Dolduruyorum.
Kör oldum ben, görmüyorum.
Öldü bir tanesi. Bir tanesi daha öldü.
Yok mu?
Dolduruyorum.
Aha.
Arkana arkana arkana.
Aha burada. Hepsi orada.
Bir düşman kaldı.
Işık gösterir.
O ne lan? O Sage'in olmuş.
Fark etmedim. Anlamadım. Niye öyle kırmızı gözüktü? Sana mı kırmızı gözüktü? A geldiler galiba yine. Evet.
Adam Vandal almış lan.
A'da düşman görüldü.
Alırlar oğlum. İki kere kurdular adamlar. Şeyi kapatıyorlar. Kapıyı kapattılar.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Güzel. Kör atıyorum.
Dolduruyorum.
Aa, kör oldum.
Bir dakika. Kör atıyorum Ali. Kör atıyorum. Tamam.
Altta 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 altta.
Ha, tamam.
Under.
Orada da var. Orada da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arada kaldım ya. Çok güzel oynadılar adamlar ya. Çapraz ateş aldılar abi. A geliyorlar galiba yine. A geliyorlar sanırım. Evet. A geldiler. Girdiler. Hep A giriyorlar. Sen short'ta.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum. Kapa çeneni.
Reyna short gelebilir. Sova save atacak ya. Bırak sen de.
Tamam dönüyorum. Of, bombayı tam kafama attı lan. Ali heal'layabilir misin beni?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam öldürdüm. Bir kişi kaldı. Omen kaldı sadece.
Arkadaymış, arkada, arkada, arkada. Beni vurdu arkadan ya.
B'de düşman var. Burası.
Yine galiba şey.
B, B, 1 B. B, B, B geliyorlar hadi. Evet, it's B, it's B. Kaçtım oradan ben. Ama beni hala orada sanıyor olabilir.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Evet, gördüm.
Zıplayalım.
Burada.
Üstünüze çıktı. Sage.
Tamam. Orada bir yerde. Ha, burada.
Bir düşman kaldı.
Omen nereden vurdu ben anlayamadım ki.
Çöz çöz. Kimde?
Çözüyorum. Sen çöz çöz.
Dolduruyorum.
Çöz çöz. Çöz çöz.
Buradan geliyor. Vurdu beni, vurmuş mu ya?
Öldürdüm.
Kaldı.
Bekle. Ulti atacağım.
Bu iş bende. Geri geçit kapandı.
Hepsi orada bekliyor.
Tamam gördüm hepsini.
Dönebilirler.
Of, yalanı gördün mü benim?
Çok iyi. Yo, o sıra sola izliyordum.
Dostlarımı yok
Kaldırdı.
Ah be, kaldır, tamam.
edemezsiniz.
Rotate edecekler büyük ihtimalle. Dönsene abi sen.
Rotate mi edecekler diyorsun?
Kesinlikle. Adamı da kaldırdı.
Evet, rotate ediyor.
Adamı da kaldırdı.
Rotate ediyorlar, evet.
Spike düştü şeyden. Mid'de Spike düştü.
Spike ortada düştü.
Tamam.
İşaretleyeyim bak.
Tamam.
Nerede? Tam şurada düştü bak Spike.
Dur, tamam. Bekle.
Son 30 saniye. Av başladı.
Geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi abi.
Düştü bir tanesi.
Emşit.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Güzel.
Helal.
İyi denemeydi aptallar.
Nice. İyi denemeydi aptallar diyor. Hepsi burada, hepsi burada.
Oo, hepsi ulti açtı ha.
Aynen. Stun'ı yedim. Bekliyorum hala burada.
Bir düşman kaldı.
Güzel lan, helal olsun.
Sage'i öldürdüm.
Spike B'de düştü.
O da öldü.
Süper süper. Süper. Çok kötü sıkıştım burada, biliyor musun? Kör atacağım şimdi oraya.
At.
Kör atacağım.
Sage kesin yine altta. Ya vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Çözün abi.
Çöz çöz çöz.
Ultisi var mı bu için? Yok. Çözsene oğlum, niye bırakıyorsun?
Görüş sağlıyorum.
Sanki adam içeri girebilecek.
Tamam.
Bitti.
Güzel.
Dolduruyorum.
B.
B, B, B. Abi o beni vurmadı. Ben vuramadım adamı. O beni vurdu şöyle. Senin ultin kaldı mı? Kalmadı değil mi?
Şeyi kaldırdım ya.
B'ye gidiyorlar öyle. Dikkat et.
Arkalayacağım.
Burası. Çok oku. Burası.
Kuruyorlar B'ye.
Spike yerleştirildi.
Peekleme, peekleme.
Tamam.
Bakalım clutchlayabilecekler mi?
Viper bayağı girmiş içeri.
Aha, girdi girdi.
Uyu kardeşim.
Güzel. 3'e 2.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yer.
Bir tanesi orada.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda.
Last on site.
Ha.
Duvar kuruldu.
Süpersin sen ya. Harikasın.
Take a Vandal Prime, please, for me.
Well played Sage. Çaktırma.
Thank you.
<laughs> Adamsın lan oğlum.
Aa, kör oldum.
Short'tan gelmesinler mi?
Dikkat dikkat.
Vuramadım.
Gidiyorum. Yine kazan. Dolduruyorum.
Hop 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 hop. Lan mermi bitti.
Senin
Bir dakika, ben oraya kör atabilirim aslında. Arkanda da var galiba.
Bir düşman kaldı.
Aa, arkamda da var. Bir de sağında abi.
Spike A'da düştü.
Arkana gitti.
Beşli bela.
Güzel oynadı. Çok güzel oynadı.
A'da.
Vuramadım ama.
Bravo. Hepiniz muazzamdınız.
İyi oynadı.
Dolduruyorum.
Chamber niye kaçın abi geri ya? Allah Allah.
Hop hop. Sola dikkat et.
Işınlayıcı kırıldı.
Dolduruyorum.
Short.
Dönelim şöyle.
Short vurdum bir tanesini, o da beni vurdu. B'ye girdiler. Ali B'ye girdiler. Tamam. O da öldü.
Vur onu.
Sen öldün mü? B'ye git sen.
Dönüyorum, gidiyorum.
Ha, B'ye gir. B'de.
Düşman görüldü.
B'de köşede ama.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bir kişi kaldı zaten.
Dolduruyorum.
Kur sen hemen. Arkaya falan dikkat et ha. Bir check et.
Yukarıda Reyna ya.
Yukarıda mı? Oy.
Yük kalmadı.
Uslu. Küçük haritaya dikkat et.
İyi tarıyorum.
Ses. Ses var.
Açtı.
Başka kör yok ha. Sen körünü at girelim. Ama şey girdi. Bok yedik ama.
Öldürdüm bir tanesini. Heal atabilir misin? Ah, bombayı öldü.
Bombaya iki kişi gittik.
Spike A'da düştü.
Evet.
Abi şu Breach'in şeyi çok kötü ya. Bak bunlar niye arkada bekliyorlar ki yani şimdi?
Dolduruyorum.
Adamlar silahları alacaklar yani abi. Böyle oynanmaz işte.
Ayakta kalan son oyuncu.
Affedersin.
Oy, çok iyi vurdu lan. Helal olsun. Abi Chamber bu silah çok güzel ya Chamber'ın. Nice try.
Burası.
Tamam.
Breach burada.
B'de düşman görüldü.
Breach, tamam, gördüm. Öldü.
Geberdi.
Kör atıyorum.
Ya.
Öldün mü?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Ah be, 100 vurdum. Atıyorum.
Görüldüler.
Breach öldü.
Sensin.
Breach öldü. Giriyorum ultiyle.
Bu iş bende.
Girdim ultiyle.
Geri gel.
İçerideyim. Tamam, kur hadi. Kur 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 hemen. Tamam, güzel. Şöyle şuraya atayım şeyi.
Döneceğim.
Bak. Pushluyor mu? Ne yapıyor?
Yo arkada bekliyordu. Arkadan geldi Breach.
12'den.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Tamam. Bekleyelim.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Senin.
Tamam, o da düştü. Güzel.
İyileştiriyorum.
Oo, Phantom'u güzel lan adamın. Oha, Phantom'a bak.
Silah seçimi bir nevi kişilik.
İlk defa görüyorum bu Phantom'u. Atıyorum. Bekle bekle bekle. Bekle. Ha, bakma. Tamam. Dikkat et.
Bu solunda solunda.
Öldürdüm.
Yok iyisin abi. Breach'i vurabilirsin bu arada. Oradan girersen. Sen buraya niye döndün?
Dolduruyorum.
Işınlandım.
Abi sen oradan Breach'i bedava öldürürdün ha. Dönmeseydin.
Ah, tepedeymiş.
Dolduruyorum.
Tepede öldürdü. Ares de bekliyor.
Dolduruyorum.
Rotate etsinler ya.
Alırlar. Alırlar ya, alırlar.
İyi, iyi girdi.
Mükemmel.
Girdiler. Chamber çok güzel. Oğlum ne kadar güzel kozmetikler var baksana.
Bu kozmetik yeni geldi ya.
Aha.
Bir düşman kaldı.
Yani yeni gelmiş galiba bilmiyorum da.
Aha. Çok güzel akvaryum. Akvaryumlu falan.
Tuzağımı buldular.
Aha.
Aa, arka geliyor.
Abi Chamber çok iyi ya.
Niye planetlemiyor?
Aha.
Eyvah. Kaç kaç kaç.
Bir EP'si var bir de ha.
Kaç tane kör attı lan?
Ha aynen. Hop.
<laughs>
<laughs> Çok güzelmiş o kozmetik de çok iyi.
Silah var.
I'm flashing, wait.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ah be, solda da adam var. Abi beklemiyorlar ki beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin. Orada birisini rezlesen aslında.
Bariyer.
Hemen. Hızlı bir şekilde belki şey olabilir.
Use your ult, use your ult, use your ult.
Görevin daha bitmedi.
Pushlayacak pushlayacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin.
Toprağa dön.
İki kişi kaldı. Aha, soldan geliyor bir tanesi. Marketten. Ah be.
Aa.
Nice try.
Dolduruyorum.
Pardon monsieur.
Atıyorum hala. Atıyorum körü. Adam bakıyor abi. Kör. Dikkat et.
Solunda adam.
Tamam.
Sakın
Öldü. Kur sen.
Şok oku.
Bariyer.
Kur sen, kur kur.
A'da düşman görüldü.
Şuradan vuruyor. Bir hasar verebiliyor muyum?
Burayı niye koyuyorum?
Kur kur. Güzel güzel güzel. Kur kur sen.
Yerinde. Dolduruyorum.
Ha, öldü bizim eleman.
Midlife, Omen and Raze.
Ben geri kaçıyorum. Güzel. İki kişi orada.
Bir düşman kaldı.
Bir tane kaldı. Tamam bekle.
Midlife.
Kör aç, bekle bekle.
Lo atma atma, daha var.
Bekle, tamam bekle atıyor.
Buraya kırıyor. Buraya kırıyor. Ben sana atlayınca at bekle.
Tamam bekle. Tamam tamam.
Don't look the flash. Say.
Wait.
At.
Kör müydü?
<laughs> Aynen kördü.
Kör müydü?
Saldıranlar kazandı.
Ha, gel gel. Eline sağlık hadi.
Mükemmel takım işi.
Daha karşı gelmeyin.
Aynen. Güzeldi. Eline sağlık kardeşim. Yine keyifli olduk.
Senin de abi eline sağlık. Güzel oyun.
Aynen güzel oynadık. Devam edeceğiz arkadaşlar Valorant videolarına. Uzun süredir de Yoru'yla oynamıyorduk. Bir sene aradan sonra yeni ajanlarla da oynayacağız. Hoşunuza gidiyor arkadaşlar Valorant videoları. Bir saniye izleyerek de videoyu beğenmeyi şu an unutmayın lütfen. Başka Valo videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.